Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar uzun süredir neden video atmadığımı açıklayacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, uzun süredir neden video atmıyorum? Çünkü arkadaşlar en son sizlere, sizlere dediğim gibi aile videosu yayınlayacaktım kanalımda. O videoları çekiyordum. Bir bölümünü çekecektim ki video kayıttan çıkıyor. Hep öyle oldu arkadaşlar video çekince. Şimdi arkadaşlar üstünde o kadar uğraştım ve sonunda video atabildim. Ve arkadaşlar hepinizden çok özür diliyorum. Ee, yani siz de kaç gündür bekliyorsunuz videonun gelmesini. Ee, bugün videoyu çekip sabah kanalımda yayınlayacağım. Ve siz de izlersiniz. Ve kanalıma abone olup da like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, çok uzatmadan arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. E, evet, bir de arkadaşlar e, benim büyük kızım Selin artık yok. Yani o karakteri sildim ben. Zaten oyunu yeniden yükledim. Onun için o karakter gitti. Şimdi arkadaşlar zaten videodayken size göstereyim karakterimizi. Ee, böyle bu bildiğiniz gibi karakterin kocası. Bildiğiniz gibi. Bu çocuk yine vardı zaten, bu Bahar. Ee, ve şöyle Mine ile Berk. Bildiğiniz gibi zaten vardı bunlar. Bir tane Selin yok. Bundan sonra da arkadaşlar e, ya da sabah e, işte ne bileyim evin ev turu yap ev turu videosu çekeceğim. Ev turu, evet yani arkadaşlar ev turu videosu çekeceğim. Ondan sonra diziyi yayınlayacağım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.